Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik TYT Soru Bankası'nın çözümlerine tek ve çift sayılar ile devam ediyoruz. Bu videoda 3. testin çözümünü yapacağız birlikte. İlk sorumuzda M bir tam sayıdır demiş. Buna göre eşitlik verilmiş ve hangisi daima çift sayıdır diye sorulmuş. Şimdi eksi 1'in m kare artı 4 kuvvetinin eksi 1 olduğunu söylüyor. Bu hangi durumda olabilir? Mesela m kare artı 1 eğer 1 ise eksi 1'in birinci kuvveti yine aynı şekilde eksi 1 gelecek. O zaman biz m kare artı 4'ün burada 1'e eşit olduğunu söylersek eğer, şimdi çift mi tek mi ondan bahsedeceğiz. Buradaki değerimizin tek olabilmesi için sonuç olarak kuvvet burada mesela 3. kuvvet bile gelmiş olsa bu arada eksi 1'in 3. kuvveti de olsa yine eksi 1 olacak. O yüzden direkt tek olarak da yazsak olur. Tek olabilmesi için burada 4 de çift olduğuna göre m kare mutlaka tek sayı olmak zorunda. M karenin tek olması için de şöyle diyelim, m karenin tek olması için de m sayısı burada tek gelmek zorunda, tek bir tam sayı olması gerekiyor. Buna göre öncülere burada her bir şıkka tek tek bakalım. Mesela m tek olsa bile 2m'den dolayı burası çift olur. Çiftle tekin toplamından tek gelir. Bize çift lazım. M'nin tek olduğunu söyledik. Tekle teki topladığımız zaman burası pay kısmı çift geldi. Çifti 2'ye böldüğümüz zaman yine aynı şekilde daima çifttir diye bir şey söyleyemeyiz. Buradaki çift sayı 2 de olabilir. 2 2'ye böldüğümüz zaman 1, yani tek olma ihtimali de var. Burada m küp artı 4'e baktığımız zaman m tek olduğu için 3. kuvvet de tek. Tekle çifti topladığımız zaman yine tek geldi. Çift değil. 5m, m tek olduğu için tek sayı. 1 de tek sayı. Tekle teki topladığımız zaman çift geldiği için cevabımızı bulmuş olduk. İkinci soruda bir öğretmen tahtaya ikisi tek, üçü çift olan 5 tane sayı yazıyor. Buna göre demiş hangileri kesinlikle doğrudur. Şimdi tek tek, 3 tane de çift. Çarpımları çifttir. Bir tanesinin bile zaten burada çift olması bu çarpımı kesinlikle çift yapar. Toplamı çifttir demiş. Tekle teki topladığımız zaman çift. Çiftleri zaten topladığımız zaman çift. Dolayısıyla buradan da yine toplamlarından evet çift gelir. En küçükleri tek sayıdır demiş. Bununla ilgili herhangi bir bilgi vermediği için kesinlikle doğrudur diyemem. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 gelir. Üçüncü sorumuzda x, y, z birer tam sayıdır. Buna göre bu çarpımın sonucu tek sayı verilmiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi buradaki çarpımın tek olabilmesi için bunların her birinin kesinlikle tek olması lazım. Biri çift olsaydı bile cevap çift olurdu. Şimdi x artı 1'i yorumlayalım. X artı 1 tek ise 1 zaten tek. Dolayısıyla x'in çift olması gerekiyor ki toplam tek gelsin. O yüzden de biz x'in çift olduğunu bulduk. Y eksi 2'nin aynı şekilde yorumlarsak y eksi 2'nin tek olabilmesi için 2 zaten çift sayı. Y tek olmalı ki tek eksi çiftten tek gelsin. O yüzden y'nin burada tek olduğunu bulduk. X artı z demiş. X artı z de tek olmalı. X'in zaten çift olduğunu söyledik. O yüzden z tek olmalı ki toplam tek gelsin.
Z'nin de burada tek olduğunu bulduk. Hangileri doğrudur demişti. Şimdi x değerimizin çift olduğunu biliyoruz. Y'nin tek olduğunu, z'nin tek olduğunu biliyorum. Tekle teki burada eksi tek iki tane teki topladığımız zaman buradan çift sayı gelecek. Çiftle çifti topladığımız zaman yine çift. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. X artı Y, şimdi biri çift biri tek olduğu için x ile y'nin toplamı tek gelecek. Z de tek olduğu için tekle tekin çarpımından cevap tek gelecek. İkinci öncül de doğru. X eksi 1 demiş. Şimdi x zaten buradan şöyle söyleyebilirim. X zaten çift bir sayı. Çift bir sayıdan tek sayı çıkarttım. Burası tek geldi. Y de tek, Z de tek. Dolayısıyla çarpımları tek olması gerekiyordu. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız 1 ve 2 geldi. Dördüncü sorumuza bakalım. A, B ve C sıfırdan farklı tam sayılardır. Buna göre hangileri daima doğru? Şimdi A eksi B burada şöyle yapsak, mesela bunu karşı tarafa atıp düzenlesek A eksi AC eşittir B şeklinde yazsak. A parantezine alıp burada bir çarpım haline getirmeye çalışacağım. 1 eksi C eşittir B geldi. Şimdi buradaki değerlerine göre zaten bize ihtimal dahilinde vermiş. Eğer çiftse tekse şeklinde buradan yorum yapacağız. C demiş çift ise B tektir. Şimdi C eğer çift ise tek sayıdan çift sayı çıkarttığımız zaman burası tek olur. B tektir. Şimdi A eğer tekse çarpımlarından tek de gelir. Bu kesinlikle doğrudur diyemem. A çift ise B çifttir. Şimdi burasında ne olduğunu bilmiyoruz şu an. A eğer çift ise 1 eksi C ne olursa olsun bu çarpım kesinlikle çifttir. O yüzden de B kesinlikle çift gelir. C tek ise demiş. Şimdi C tekse tekten teki çıkarttık, burası çift gelir. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz ama sonuç olarak çiftle çarpıldığı için B kesinlikle çift gelir. O yüzden 3. öncülümüz de doğru. Cevabımız 2 ve 3 geldi. Beşinci sorumuza bakalım. A, B ve C birer tam sayıdır. Buna göre demiş hangisi daima doğru? Şurada bir içler dışlar çarpımı yaparsak 2A artı 5B eşittir 3C geldi. 2A zaten 2'den dolayı çift sayı. Buna göre ifadelerde şimdi yine burada ihtimal dahilinde devam edeceğiz. Mesela A tek ise demiş C çifttir. A'nın ne olduğunu aslında hiçbir önemi yok. A tek olsa da çift olsa da 2A çift zaten. Dolayısıyla biz buradan B ve C'den herhangi birini bilmeden C'nin çift olduğu yorumunu yapamayız. A çift ise demiş yine aynı şekilde A ile ilgili bilgi vermiş. A ile ilgili bir şey vermesine gerek yok. Burası zaten çift sayı her türlü. B'nin yine çift olduğunu bilemeyiz. Çünkü C'yi de bilmiyoruz. B tek ise demiş. Buna yorumlayabiliriz. Mesela burası zaten çift. Eğer B tek ise burası tek demektir. Çiftle tekin toplamından tek gelir. C tektir. Evet, 3C'nin tek olabilmesi için C tektir. O yüzden doğru cevabımızı bulduk.
Altıncı soruda n eksi 1'den farklı olmak üzere m ve n birer tam sayı verilmiş ve hangisi her zaman doğrudur diye soruluyor. Şimdi şu ifade bir içler dışlar çarpımı yaparsak m artı 5, n artı 1 çarpı n artı 6'ya eşit. Şıklardan bakalım. Mesela m'nin çift olma durumu. M eğer çift ise bu toplam tek gelir. N'nin tek olduğunu söylemiş. N tek ise tekle tekin toplamından burası çift. Tekle çiftin toplamından burası da tek geldi. Ama tekle çiftin çarpımı çift olur. Burası tek geldiği için A şıkkı sağlamaz. Şimdi N'nin çift ve tek olduğu ile ilgili verilmiş. Mesela burada biz N'yi tek aldık. Tekle çift, tekle teki topladık çift. Tekle çifti topladık tek. Bu şekilde olduğunda bu çarpım çift geliyor zaten. Normalde doğrusu bu şekilde. Bir de N'yi çift alalım. Çiftle aldık. Çiftle tekin toplamından tek. Çiftle çiftin toplamından çift. Çarpım yine aynı şekilde çift geldi. Şimdi N sayısı tek de olabiliyor, çift de olabiliyor. O yüzden her zaman çifttir ya da tektir diyemeyiz. M sayısı ile ilgili yorum yapmaya çalışalım. Mesela burada her iki durumda da M artı 5'in çift olduğu çıktı burada. Bu çarpım M artı 5 sayısı her türlü çift sayı. Şimdi M artı 5'in çift olması demek o zaman M'nin de burada tek olması demektir. Tekli tekin toplamından çift gelsin. O yüzden de M kesinlikle tek sayıdır deriz. 7. soruda A ve C çift sayı, B tek sayı olmak üzere hangileri daima doğrudur diyor. Şimdi A'nın çift olduğunu, B'nin tek olduğunu söylemiş. Çiftin teke bölümünden bir sayı çift sayı, tam sayı çift sayıdır demiş. Şimdi buradaki değerimiz mesela çift sayıyı tek sayıya böldüğümüz zaman sonuç olarak mesela ne olabilir? 4'ü mesela 1'e bölmüş olsam 4 yine aynı şekilde çift sayı gelecek. Çifti teke böldük. Buradan çift sayı geldi. Daha sonra A'nın C'ye oranının bir çift sayı olduğunu söylemiş. A çift sayı, C de çift sayı. Çift sayının çift sayı oranı kesinlikle çift midir? Şimdi mesela şöyle olabilir. Bunların aynı sayılar ya da farklı sayılar olduğunu söylemiyor. Mesela 4'e 2 olmuş olsa evet çift gelir ama şöyle de gelebilir. 2'nin 2'ye oranından bu oran 1 gelir. Yani tek olma ihtimali de var. Sonuçta bu şekilde de gelebilirdi. O yüzden ikincisi kesinlikle doğrudur diyemem. A çarpı B, A çift sayı, B tek sayı, bu çarpım çift geldi. Çiftin çifti oranı tektir demiş. Aynı durum burada da geçerli. Tek de olabilir, çift de olabilir. Üçüncü öncülde de daima diyemedik. Tek doğru cevabımız yalnız 1 geldi. 8. sorumuzda sabah Luna Park'a giden A kişilik bir gruptaki her bir kişi oyuncaklara binmek için B tane jeton almış. Öğleden sonra Luna Park'a bu A kişilik grubun arkadaşları olan C kişilik bir grup daha gelmiş ve bu kez iki grupta bulunan her bir kişi yine B tane jeton almış. Sabah ve öğleden sonra satılan jeton sayılarından biri tek biri çift sayıdır. Buna göre A, B, C sayılarının hangileri her zaman tek sayıdır diye soruyor.
Şimdi ilk başta A kişilik gruptaki her biri B tane jeton aldı. Daha sonra bu A kişilik grubun arkadaşları olan C kişilik bir grup daha gelmiş ve bu iki grup her biri B tane jeton almış. Yani A artı C kadar kişi B tane jeton almış. Sabah ve öğleden sonra satılan jeton sayılarından, şimdi jeton sayısı B tane jetondu. Daha sonra tekrar yine aynı şekilde B tane jetondan bahsediyor. Satılan jeton sayıları, yani bunlardan burada tabii çarpımlarından bahsediyor, sadece B değil. Bu ya da buradaki değerlerden birinin çift olduğunu, birinin ise tek olduğunu söylüyor. Şimdi buradaki değerimizin birinin tek birinin çift olabilmesi için mesela buradaki B değeri ortak. Eğer B çift olursa ikisini de çift yapar ama biri tek olmak zorunda. O yüzden de B tek olsun diyoruz. Buradaki değerimiz tek. Buradaki değerimiz eğer şimdi bu ifadeden birinin tek birinin çift olabilmesi için buradaki değerimizin ya A tek olacak, A artı C burada çift olacak ki bu çarpımlardan biri tek biri de çift gelsin. Sayıların hangileri her zaman tektir diye soruyor bize. Şimdi buradaki değerimizde B'nin biz zaten kesinlikle tek olduğunu söyledik. Çünkü çift olduğunu ikisini de çift yapar. O kesinlikle var. B kesinlikle tek. A'nın mesela buradaki durumlara bakalım. A'nın tek olma durumunu inceleyelim mesela. A tek olduğunda buradaki çarpım tek gelecek. Tekle tekin çarpımından burası tek gelecek. Bunlardan birinin tek birinin çift olduğu için burasının çift olması gerekiyor. Şimdi burasının çift olması için de A ile C'nin toplamının buradaki değeri çift olmalı ki çiftle tekin çarpımından çift gelsin. Peki A ile C çift olabilmesi için A'nın zaten tek olduğunu söyledik. O zaman C de tek olmalı ki tekle tekin toplamından çift gelsin. Şimdi bu şekilde olduğu zaman her birine biz tek demiş olduk. A da tek, B de tek, C de tek. Hangileri her zaman tektir demiş. Şıklarda bu şekilde bize vermiyor. Bunun dışında bir de şöyle almış olsak. Mesela A çarpı B demiştik. Bir de A artı C çarpı B aldık. B'nin tek olduğunu söyledik. A'nın tek olma ihtimalinden bahsetmiştik. Bu şekilde sağlamadı. Bir de A'nın çift olma durumuna bakalım. A eğer çift ise burası çift, burası tek olacak o zaman. Dolayısıyla A ile C'nin toplamının tek gelmesi lazım ki çarpımdan tek gelsin. Şimdi A'nın çift olduğunu söylemiştik. O zaman C tek olmalı ki çiftle tekin toplamından tek gelsin. O yüzden de kesinlikle her zaman için burada şimdi şöyle bir durum var. İki duruma da aslında baktık. İki durumda mesela bu da sağlanabilirdi, bu da sağlanabilirdi. A değerimiz tek olma ihtimali de var, çift olma ihtimali de var. Ama B her zaman zaten kesinlikle tekti. C de iki durumda da tek geldi. Dolayısıyla her zaman diye bahsettiği aslında bu. Her zaman tek olan B ve C geldiği için cevabımız D şıkkı geldi. A'nın iki farklı durumda da değişme durumu var. 9. sorumuza bakalım. İfadelerin hangileri daima doğrudur demiş. X çift bir tam sayı ise 7x artı 3 toplamı tektir. Şimdi x çift ise 7x değerimiz zaten çift. 3 tek olduğuna göre çiftle tekin toplamından burası tek. O yüzden birinci öncülümüz kesinlikle doğru.
4x eksi 1 tam sayı ise tek, tam sayısı tek ise x tektir. Şimdi 4x eksi 1 tek ise 4x zaten çift sayı. Çift sayıdan teki çıkarttığımız zaman tek geldi. Şimdi buradaki değerimiz şöyle diyelim, 4x eksi 1 burası tek dedik. Çiftten teki çıkartacak ki buradaki değerimiz tek gelsin. Yani 4x'in biz burada çift olduğunu söyledik. Ama sonuç olarak x tek de olabilir, çift de olabilir. Sonuç biz 4x'i yorumladık ama t, yani x'in burada t ya da ç olduğunu bilmiyoruz. O yüzden tam sayısı tek ise x de kesinlikle tektir diyemem. X kare artı 1 sayısı tam sayısı tek ise x kare artı 1 tek ise 1 zaten tek olduğu için x kare burada çift olmalı ki toplamlarından tek gelsin. Şimdi x kare eğer çift ise demiş, yani bu şekilde ise x kare artı 8 toplamı da çifttir. X karenin çift olduğunu bulduk. Çiftle çifti topladık. Yine evet çift gelir. O yüzden cevabımız buradan 1 ve 3 geliyor. 10. sorumuza bakalım. 20 tane tam sayının toplamı çifttir. Irmak bu 20 sayının arasından 3 sayı seçip çarpıyor. Sonra kalan sayıların arasından 4 sayı seçip çarpıyor. En sonunda da kalan sayıların hepsini çarpıyor. Irmak yaptığı bu 3 çarpımda da sonucu çift sayı bulduğuna göre bu 20 sayının en az kaç tanesi çift sayıdır? Şimdi 20 tane sayının toplamının çift olduğunu vermiş. Burada hepsi çift de olabilir. Bunların hepsi tek de olabilir bu şekilde olduğunda. Ya da bazısı tek bazısı çift de olabilir. Durumlar 3 farklı şekilde gelebilir. Bu 20 tane bize en az kaç tane 20 sayının en azını sormuş. Olabildiğince az sayıda çift alacağız. Yani çoğunu tek almaya çalışacağız o zaman. Irmak bu 20 sayının arasından 3 tane sayı seçip çarpıyor ve bunların sonuç olarak da çift olduğunu buluyormuş. Her seferinde çift geliyormuş çünkü. Şimdi 3 tane sayıyı alıp bunları çarptığında olabildiğince en az çift istiyoruz. Şöyle olabilir. Bir tanesi çift olsun, diğerleri tek olsun. Tekle tekin çarpımı tek. Çiftle de çarptık. Burası çift geldi. 3 tanesini aldık. Sonra kalan sayıların arasından 4 sayı seçip çarpıyor. Bunlar da yine çift gelecekmiş. O zaman burada yine şöyle yapabilirim. Bir tanesi çift olsun. Diğerleri yine aynı şekilde tek alsam yine bu çarpım çift olacak. En sonunda da kalan sayıların hepsini çarpıyor. Şimdi kaç tane kaldı? 4, 7 tanesini aldım. 13 tane sayı. 13 tane sayıların da yine aynı şekilde çarpımının çift olduğunu söylüyor. Ben yine bunların bir tanesini çift, diğerlerini aynı şekilde tek alabilirim. Bu şekilde yine çarpım çift gelir. Yani burada toplam 7 tane demiştik. 13 tane, yani 12 tane de burada tek sayı geldi. Şimdi bu şekilde sağlar ama şöyle bir durum var. Mesela biz şu anda 3 tane tek aldık. Ama şöyle bir durum var. Bu 20 tane sayının toplamı da çift olacaktı. Bunu sağlıyorlar mı bakalım. Elimizde toplamda kaç tane tek oldu? 12 tane, 15, 17 tane.
17 tane tek sayıyı topladığımız zaman burası tek gelir. Çiftleri topladığımız zaman zaten çift ama toplam tek geldi. Bu şekilde sağlamadı. O yüzden şöyle yapalım. Buradaki 12 tane tek değil de 11 tane tek alsam, 2 tanesini çift alsak, tekrar kontrol edelim. 11, 14, 16. 16 tane tek sayının toplamı çift sayıdır. 4 tane çift sayının toplamı da çift sayı. Dolayısıyla 20 tane sayının toplamı çift sayı gelir. O yüzden de en az 4 tane çift sayı almamız gerekiyor. 11. soruda Sema ve Yeşim şu şekilde bir oyun oynuyorlar. 3'e kadar sayıp aynı anda 1, 2 veya 3 sayılarını ifade edecek şekilde ikisi de birer elinin parmaklarını gösteriyor. Ve kişilerin gösterdiği iki sayının toplam ve çarpımından, mesela iki sayı biri x göstersin, biri y göstersin. Toplam ve çarpımından sadece biri çift. Yani o zaman şöyle diyelim, x ve y'nin toplamı toplam ve çarpımından sadece biri çift ise. Mesela bunlardan biri çift, o zaman biri tek gelecek. Eğer sadece biri çift ise, toplam veya çarpımdan biri çift ise Yeşim, aksi takdirde Sema oyunu kazanıyor. Şimdi eğer bir tanesi çift ise Yeşim oyunu kazanacak, ikisi de çiftse Sema oyunu kazanacak, ikisi de tekse yine Sema oyunu kazanacak. Yeşim strateji olarak tek sayı ifade edecek şekilde parmak gösteriyor. Sema ise herhangi bir strateji uygulamıyor. Şimdi o zaman Yeşim'in sayısı tek sayı olsun. Mesela x sayısı 3 olsun. 3 artı y ile 3 çarpı y. Hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi buradakilerden mesela y sayısının burada hangisi olduğunu bilmiyoruz. Buradaki sonuçta 1, 2, 3'ten herhangi birini kullanabilir. Y sayısının mesela burada tek olduğunu düşünürsek tekle tekin toplamından burası çift gelir. Y'yi tek aldım şu an. Tekle tekin toplamından çift gelir. Tek alırsak burası tek gelir ve bu şekilde olduğunda Yeşim oyunu kazanır. Bu birinci durumdu. Bunun dışında y'nin çift olma durumunu düşünürsek 3 artı y ve 3 çarpı y'den bahsediyoruz. Y çift ise çiftle tekin toplamından tek gelir. Çiftle tekin çarpımından çift gelir. Yine biri tek biri çift olduğu için yine Yeşim oyunu kazandı. Bunun dışında başka olabilecek zaten y'nin tek ve çift olma iki tane durumunu aldık. İkisinde de burada Yeşim kazandığına göre o zaman direkt bu oyunu Yeşim'in kazandığını çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ve bu şekilde cevabımız da A şıkkı gelir. Evet arkadaşlar, böylece tek ve çift sayılarla ilgili olan 3. testimizde tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.